Kırpmadan insanlar birbirini sokak ortasında vuruyor ya.
Gözünü kırpmadan.
Ya haberlere bakasım gelmiyor.
Evet.
Ciddi söylüyorum sana. Her gün bir kişi bir kişiyi vuruyor, bir kişi bir kişiyi öldürüyor, bir kişi karısını dövüyor, bir kişi çocuğunu dövüyor, bir kişi bilmem ne yapıyor. Yani öyle bir hal almış ki Kur'an ve İslam'a o kadar sırtımızı dönmüşüz ki o kadar bozulmaya gidiyoruz işte.
Evet.
Yani o dediğim Allahu Teala'nın kullanım kılavuzundan çıkıyoruz.
Tabii.
Bulaşık makinesine çamaşır atmaya benziyor işte yani. Çamaşır makinesine bulaşık atmaya benziyor yani.
Belli.
Ondan çıktığımız için bozuluyoruz. Aslımıza dönmemiz lazım. Şimdi Allah insanı yarattı.
Mümkün değil.
Yaratan kim? Allah. O zaman Allah biliyor insanın nasıl kullanılacağını.
Azze ve Celle.
Çünkü icat eden o ya.
Yaratan o.
İcat eden o.
Evet.
İcat eden bilmez mi? Bir şey icat etti mi bilirsin yani nasıl kullanılacağını.
Tabii. İşin sahibi.
İcat etti Allahu Teala, var etti, yoktan var etti insanı. Sonra dedi ki bu insan böyle yaşamalı.
Sadak.
Hadise, Kur'an'a göre yaşamalı ki bozulmasın. Yoksa bozulur.